Merhaba arkadaşlar, A101'de bu perşembe neler var? 24 Mart aktüel ürünlerini birlikte inceliyoruz. Hascevher ezme granit tencere 24 santim 180 lira, küsuratları yuvarlayayım. Hascevher ezme granit karnıyarık tenceresi de yine 180 TL. Hascevher ezme granit tava 26 santim 110 lira. Cem Nero kızartma tenceresi 85 TL içerisindeki teriyle birlikte. Kaydırmaz kahve tepsisi 3 farklı renkte, hatta 4 farklı desende, filli ve kaktüslü 6 lira. Mini mutfak gereçlerinde de soyacak var, hamur kesme bıçağı var, fırça, spatula, rende, ne alırsanız 10 TL. Bu perşembe A101'de aldın aldın fırsatlarında harf desenli kulplu bardak 6 lira. Paşabahçe tatlı kasesi var, bu da 9.50 tanesi. Mısır kovasında 4 farklı desen görebiliyoruz, 7.50 plastik mısır kovaları. Lisanslı kristal pipetli bardak Superman ve Barbie temalı 13 lira. Cem Nero Marble mini ürünler neler var arkadaşlar? Krep tavası, tava, sahan, sütlük 50 TL ne alırsanız, bir de bunun tabi siyah renkli olanı da var. Love cam kase 310 cc 5 lira. Harf desenli su şişesi 1 litrelik 13 TL. Farklı farklı harfler var. Sizin harfinizin de baş harfi belki vardır. Nasip kısmet. Luminarc Opal fırın kabı 25 santim çapında 40 lira. Rock çelik bıçak farklı sap renkleriyle 11 lira tane fiyatı. Sunny Melody Multi Blender seti birçok böyle özelliği var arkadaşlar. 459 lira. Arzum Starmix el mikseri yoğurma aparatı ile birlikte 239 lira. Singer overlock makinesi de yine sorulan ürünler arasındaydı. Yaklaşık 2000 TL bu perşembe A101'de. Arzum Peta seramik tabanlı ütü 300 lira 2400 watt gücünde. Phantom karbon dikey süpürge 379 lira, sürekli gelen ürünlerden A101 katalog içinde. Arzum epilasyon aleti 179 lira. Reeder P13 Blue Max Lite cep telefonu da 1800 lira. Kiwi cam su ısıtıcı 1.7 litre hacimli 179 TL. Schaefer Ventus saç kurutma makinesi 149 lira. Kiwi Stand Blender'da 299 TL. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 239 lira. Direkt USB'den şarj oluyor ve su geçirmiyormuş, söyleyelim. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi 100 lira arkadaşlar. Çalışma masası 220 TL, 75'e 72 santim ölçülerinde. 3 kapaklı gardıropta 900 lira. Mobilya ürünleri demontedir, siz kendiniz alıp takıyorsunuz. 6 çekmeceli saklama dolabı 300 lira. 2 tane derin, 4 tane biraz daha sığ çekmecesi var plastik.
4 raflı kitaplık 260 TL. Bir de bunun bir boy büyüğü var, 5 raflı kitaplık, onun da fiyatı 290 lira. Oradan Burdan kanalında sadece resmi katalogları sizlere haber veriyoruz. Detaylı tüm bilgiler marketlerin resmi internet sitelerinde ve sosyal medya hesaplarında var. Beğen butonuna basarsanız sevinirim. 4 raflı çok amaçlı dolap 500 lira. Seg No Frost buzdolabı 451 litre hacimli 5000 TL. Seg 6 programlı bulaşık makinesi de 3600 lira. Seg 10 kilogramlık çamaşır makinesi var. Bunun da fiyatı 4000 TL. Flavel çekmeceli derin dondurucu 3 çekmeceli 95 litre, biraz daha mini bir derin dondurucu 2000 lira. Luminarc opal kase 27 santim çapında 27,50. Luminarc oval servis tabağı var 33 santimlik, bu da yine 27,50. Bir de pizza tabağı var 32 santim çapında, bunu yine 27,50'ye alabilirsiniz. Bu hafta Perşembe günü A101'in sürprizlerinden Apec benzinli moped 14.000 TL arkadaşlar. 50 cc'den biraz daha düşük herhalde, böyle ehliyet konusunda daha basit oluyor bu 50 cc'nin altına, yanlış bilmiyorsam. Brilliant yastık kılıfı ikili set 18 lira. Silk Blue dantelli toparlayıcı sütyen 25 lira. Kadife kaymaz salon halısı 4 metrekarelik olan 199 TL, hoş renkli bir kilim deseni. Bunun bir de bir boy büyüğü 6 metrekarelik 299 lira. Bu perşembe A101'de çift kişilik lastikli penye çarşaf 60 lira. Silk Blue erkekler için çorap var. Soket çorap üçlü 13 TL. Kilim 80'e 150 santim daha büyük gibi geldi. Halı gibi gelmişti bana. 50 lira. Silk Blue kadınlar için ip askılı düz renk atlet iki farklı renkte 12 TL. Silk Blue erkekler için de likralı sporcu atlet 17 lira. 24 Mart A101 aktüel kataloğunda Pirana akıllı saat 149 lira farklı kordon renkleriyle. Samsung 58 inçlik büyük bir televizyon 10.800 lira, ücretsiz montaj imkanı var ve yeni serilerden. High Level 55 inçlik Ultra HD Smart LED televizyon 6000 TL. Pirana akıllı telefon ekran büyütücü. Bu da böyle bir nevi biraz daha basit bir projeksiyon gibi sanki 40 TL. High Level 39 inçlik Android Smart LED televizyon 3300 lira, 99 santim ekran genişliğinde. Pirana ayaklı YouTuber ışığı 129 lira. Pirana Smart TV akıllı kumanda 100 TL. Flavel'den tiftik temizleyici yine geçen haftalarda da gelmişti, 40 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 50 TL.
Elite LED Bluetooth hoparlörlü LED ampul 70 lira. Katlanabilir alüminyum masa ve tabure seti 4 tane de taburesi var 399 lira. Gölgelikli salıncakta 700 TL. Artık Mart gerçekten ciddi şekilde soğuk. İnsanlar bahara hasret kaldı. Bir an önce baharı ve bahçe mobilyalarını özlediler. Katlanabilir kamp sandalyesi 100 lira. Mermer desenli masa sandalye seti de 2 tane katlanır sandalyesi bir de mermer desenli masası 399 lira. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi de var. Minikler için filli pandalı uğur böcekli 100 lira. Ahşap kollu plaj piknik sandalyesi 110 TL. Kamp taburesi var 40 lira. Çantalı kamp ocağı 229 lira. Güneş enerjili ışıldak el feneri 149 lira. LED kamp lambası var 40 TL. Solar kamp duşu var, kampçı arkadaşlara duyurulur 90 lira. Güneşten ısınıyor su, alttan da sıcak su akıyor. Pirana şarj edilebilir el feneri 40 TL. Issız Ada kitap serisi var. Giulio Galli imzalı 8 lira her bir kitap. Oyuncak sürtmeli araba 30 lira. Barbie peri bebekler 30 santim büyüklüğünde 40 TL. Oyuncak uçak evi 80 lira. Matchbox'tan tekli arabalar, farklı farklı arabalar 10 TL. Masal kitaplarının tanesi 5 lira. Nerf Alpha Strike Slinger 55 lira. Bakalım şimdi motorcu ürünlerinde neler var. Yüz maskesi neopren 25 lira. Kask filesi 23 TL. Universal motosiklet sele kılıfı 20 lira. Universal reflektörlü motosiklet heybe çanta 90 TL. Yine motorcu bel çantası reflektörlü, bu da 45 lira. Universal motosiklet brandası 100 lira. Motosiklet temizlik spreyleri 10 TL hangisini alırsanız. Motorcu kol bağlantılı telefon çantası da 40 lira. Motosiklet zincir temizleme fırçası 14 lira. Motorcu torba sırt çantası var. Bunda arkadaşlar fiyatı 18 lira. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.